Herkese merhaba arkadaşlar. Serimizin üçüncü videosuyla karşınızdayım. Bugünkü bütçemiz de kırk ila altmış bin lira arasındaki araçlar. Başlamak gerekirse ilk önce bu grubun en iddialısı, en çok tutulanı Megane ikiler. iki bin dört senesinden başlayarak birçok donanıma sahip ve geçen videolarımda da bahsettiğim gibi Fransızların huyu dolu araba yapıyorlar. Birçoğu arabada opsiyonel gelen özellikler bu araçlarda standart donanım olarak geliyor. Bizim de iki tane Megane'ımız olmuştu. bir altı hatchback otomatik benzinli bir Megane'ımız olmuştu. Full paketli, üstü cam tavanlıydı. Araç gerçekten çok güzeldi ama yakıt sarfiyatı çok fazlaydı. O yüzden çok fazla tutmadık arabayı. Bir de iki bin yedi senesinde bir beş dizel aldık. Ee, o dolu bir araba değildi. Sadece cruise kontrol vardı. Yan perdeleri vardı aracın. Arka yolcu yan perdeleri vardı. Ee, dijital kliması yoktu. Diğerinde dijital klima vardı iki bin dört model olanında. Ama yakıt konusunda gerçekten mükemmel bir, e, yakıt sa-, tasarrufuna sahipti. Bu araçlar arasında benim en çok tavsiye edeceğim araç bu. Birçok seçenekle ve birçok donanımla geliyor. Açılır tavanlar, cam tavanlar, dijital klimalar gibi içi döşeme renkleri olsun, çok donanıma sahip araçlar. Güzel de arka diz mesafesi olsun, bagaj hacmi olsun, her yöne hitap edebilecek bir araba yani. Gerçekten bir numarada bunu tutuyorum. İkinci olarak da Linea'lar. Ha, Linea'nın tabii ki de kırk, kırk beş, elli civarında seyrediyor. Belki, e, otuzlu hanelere de düşüyor ama şöyle düşük kilometreli, çok yorulmamış bir şey. Değişensiz bir iki parça boyalısını tabii ki de dediğim gibi kırk üstünü düşünmek gerek. Ee, bir üç multijet motoru, bir altı multijet motoru, tabii bir üç daha çok tutulanı bizim ülkemizde. Ee, bir altısı da bence güzel. Sürmüşlüğüm, kullanmışlığım var. Ama tabii ki de bizim için tutulanı bir üç olanları. iki bin on bir modelinde bir, e, donanıma, e, sahip çıkıyor araba. Onlarda da bir altı Plus diye geçti. Dynamic Plus olması lazım. Öyle geçiyor olması lazım. E, dijital klima, City modu, İşte airbagler, dört cam otomatik, elektrikli aynalar, çelik jant gibi birçok donanımla geliyor. O en dolusu zannedersem, gerçekten de güzel. Ee, ekonomik arabalar çok ekonomik yani. Uzun yolları bu arabaların çok başarılı. Yakıt konusunda çok başarılı. Konfor konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bir diğer aracımız Opel Vectra. iki bin üç senesinden başlayıp da iki bin yedi senesine kadar olan Vectra kasasını bu paralara alabilirsiniz. Gene çeşitli motor seçenekleriyle, gene donanım olarak, e, biraz üst sınıf bir araba. Bir tane de şu anda bizim aracımız var. bir dokuz dizel yüz elli beygir. Aracın performansı gerçekten mükemmel. Yani ekstra bir seri lig var araçta. Yani gerçekten çok seri bir araba. Ve buna bağlı olaraktan bence kasayı çektiği için yakıtı da ona göre düşük. Yani biz bir depoyla uzun yolda bin kilometreleri çok rahatlıkla görebiliyoruz. Yüksek hızlarda seyirle yüz otuz yüz kırk seyrinde görebiliyoruz. Şehir içi sekiz yüz ellilerde kalıyor tabii ki de. Bizim arabamız biraz boş bir paket. İşte sadece cruise kontrol, xenon, far, e, dijital çift yönlü klima var. Onun haricinde bir özelliğimiz yok. Ama bunların dolularında deri döşeme, hafızalı koltuk, koltuk ısıtma, sunroof, e, elektrikli arka makam perdesi gibi donanımlar da geliyor. Bunlar zaten çok güzel. Otomatik şanzıman seçeneği de var. E, yalnız bir altı L P G'li olan modellerini de kullandık bir dönem. Onlar için de şunu söyleyebilirim. Yani L P G'ye uyumlu ama otomatik vites seçeneğini tercih etmenizi istemem. Otomatik vites seçeneği L P G'li araçlarda maalesef sağlıklı çalışmıyor. Ya da bir süre sonra bozuluyor. O yüzden yani bunun için bence en ideali bir dokuz dizel. Bunlar için de en iyisi. iki bin dizeli de var. Ee, D T I diye geçen. O araçta, e, yüz yirmi beş beygir. Çok fazla bir fikrim yok araç hakkında ama yüz elli beygir sizi kur-, korkutuyorsa, e, ona da bakabilirsiniz. iki iki dizeli var. Ona da bakabilirsiniz ama en başarılı olanı bir dokuz C D T I motor seçeneği ve altı ileri manuel şanzımanıyla gelen. Tabi bunların da donanımları var ama benzinlileri kadar değil. En donanımlı paketleri benzinlilerde bu araçları.
Bir diğer aracımız, aslında size farklı bir video çekeceğim ama, e, başka bir şekilde kendi aracımdan, e, tavsiye edebilirim. Ama B M W birazcık farklı bir şeydir. O yüzden bunu farklı ele alacağız. Ülkemizdeki uygun fiyatlı lüks sınıf diye bir, e, video yapmayı düşünüyorum sizlere. Gene, e, sahip olabileceğiniz araçlar arasında o fiyat bandında motor seçenekleri de gene, e, otuz dokuz kasa için beş yirmi, beş yirmi D, beş yirmi üç, beş yirmi beş, beş yirmi beş D, beş yirmi sekiz, beş otuz, e, beş kırk ve M beş olarak gidiyor ama, e, beş otuz, beş kırk, M beşi tabii ki de bu fiyat bandında bulmamızın imkanı yok. E, araçların doluluk açısından tamamen o zamanın şoförlerine, tercihlerine, müşteri tercihlerine bırakılmış. E, bazı özellikler standart olarak sunulmuş. Geri kalan opsiyonel olarak gelmiş. Yani ne var bunda? Dijital klimamız var. Çift yönlü. E, kimisinde D S P S sistemi var, kimisinde yok. Cruise kontrol var, kimisinde yok. Ha bir de şöyle bir şey var tabii. doksan altı senesinden iki bin üç senesine kadar bu araç satışta oluyor. Bazı motor seçenekleri iki binde bitiyor ama, e, tutulan motorları birazcık daha, e, öne çıkıyor. Sunroof var, kararan dikiz aynası var, işte telefon var. Benim aracımda televizyon var. Koltuk ısıtmalarım var. Arka makam perdem var. Bir de kelebek camlar ve yolcu taraflarındaki, e, güneşlikler, perdelikler var. Bunu tabii ki de ülkemizde temizini bulabilmek birazcık zor olsa da var. Ama dediğimiz gibi, e, altmış liraları kesinlikle gözden çıkartmamız gerekiyor. beş yirmi sekize kadar olan motor seçeneklerinde. E, ben tüpte kullanıyorum. Bir sıkıntı yaşamıyorum. Aracımda da öyle ciddi bir sıkıntı yok. Boya yaptırdık biliyorsunuz. Hoşumuza gitmeyen yerleri vardı. O yüzden yaptırdık, yazı hazır olsun diye. Ufak tefek tabii ki de gene bakım gerektirecek parçalarımız var. Yağ bakımına gireceğiz mesela. Yağ bakımı geldi. Ee, alt takımla alakalı bir şeyler yapmak istiyorum. Birazcık daha konfora kavuşturacağız arabayı. Bunları da tadilat tamirat serimizde izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bir de şöyle birkaç tane, hani çok detaya girmeden hızlı birkaç araba önerisinde bulunabilirim gene kırk altmış bandı için. Ee, Laguna olabilir. Gene iki bin üç sonrası Laguna'lar olabilir. Onlarda da gene motor seçenekleri ve donanım olarak, e, zengin araçlar. Özellikle donanım olarak çok zenginler. Yani Megane'dan daha üst olarak düşünebilirsiniz. Onun haricinde yani Mondeo'lar olabilir. Gene iki bin dört iki bin sekiz arası Mondeo'lar olabilir. Ee, Passat'lar olabilir. Ee, belki temiz bulabilirseniz Volvo S kırklar olabilir. Fiat'ın Punto'su olabilir. Hatchback bir araba alayım isterseniz. iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki Fiesta olabilir. Corsa olabilir. Ee, onlar birazcık daha tercihen ufak araçlar olduğu için o tamamen size kalmış. Ee, garip bir araba söyleyeyim size. Ee, Nissan'ın bir arabası var. Aynı zamanda aynı arabadan Infiniti'de de, de var. Q X dört olması lazım. Onun iki bin motorluları güzel. iki bin dört motor, iki bin dört model, iki bin motorluları gerçekten çok güzel. Donanım olarak mükemmel araçlar. Ee, uzun araçlar, uzun yola gidebilecek araçlar. Bir de son olarak Süper B diyebilirim size. Süper B gerçekten sınıfının en büyük, en uzun, en rahat diz mesafesine, baş mesafesine sahip araçlar. Bazı araçlarında arka koltuk ısıtmaya kadar var. Ee, gerçekten uzun yolu çok güzel bir araba. Onu da tecrübe etmişliğim var geçmişte. bir dokuz dizeli de en çok tutulan motor seçenekleri arasında zaten. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım faydalı bilgiler vermişizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.